Welcome to Pinky Sardine Talk Series. And number 9 9 9. <laughs> Bu artık kaçıncı video hatırlamıyorum. Numarasını da hatırlamıyorum. Onun için böyle saçma saçma video açılışlarım Ben böyle konular için aslında video çekmiyorum.
Normalde var.
Biliyorsunuz videolarda çok ciddi, önemli konulara değiniyorum. Yani işte mesela mojito içerek nasıl zayıflanır işte ya da erkek modasına yön veren parçalar hangileri veya işte Türkçe rap müzikte <laughs> neler oluyor gibi hepimizi ilgilendiren, kamuyu ilgilendiren çok önemli konularla ilgili videolar çekiyorum.
Onun dışında
Bugün anlatacağım konularda aslında ben story çekiyorum. Beni takip edenler fark etmişlerdir. Fakat bir story'e, yani story biliyorsunuz böyle hani basıp konuşuyorsunuz ve işte 15'er saniye 15'er saniye akıyor. Ben bunu bu kadar uzun çekmeye açıkçası içim el vermedi. Çünkü şu konuyla ilgili ben kendi görüşlerimi siz sevgili <laughs> takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Egeliler cinayet işlemiş efendim. Yani bir Ata Demirer şakası gibi televizyonda birbirlerine sallıyorlar.
gelinim.
İşte kaynanasını boğduruverdi falan, böyle değişik değişik, o onu öldürüvermiş. Böyle garip, yani çok garip. Egeli şivesiyle bir cinayet nasıl işlenmiş ve suçu nasıl birbirlerine atıyorlar. Şu an Müge Anlı'da izleyebiliyoruz bugünlerde. Ailenin soyadını biliyorum mu? Bilmiyorum. Bir yandan da televizyonda bunlar açıklar. Şu an arka planda hala cır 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 konuşuyorlar. Herkes birbirini suçluyor. Konu şu. Bilmeyenler için özetleyeyim. Gerçi bunu onediyor.com falan da mutlaka özetler bunu. Yani bunlar çünkü ikinci bir Palu ailesi gibiler. 88 yaşında Egeli bir kadın var. Manisa'dalar, Manisalılar. Manisa'yı da hiç sevmem bu arada. Sevmediğim birkaç il daha var. Onları da açıklayayım mı? Açıklıyorum. Ankara'yı sevmiyorum, Manisa'yı sevmiyorum, Denizli'yi sevmiyorum. Bunlar görüp de sevmediğim iller. Yani Türkiye'nin çok büyük bir kısmını gördüm. Ve <laughs> sevmediğim iller bunlar. Ki trafikte çok söylendiğim Kocaeli falan var. Bence Manisa'dan daha iyidir. Her neyse ben konuma geri döneyim. Bunlar Manisalı bir aile. 88 yaşında bir kadın var. Kadına bakacak toplamda 34 tane insan var. Bu kadının 25 tane torunu varmış. Tabii bir de bunların anaları babaları. Ve kadına kimse bakamıyor. Kadının da bir yerden bir emekli maaşı var. Ölen kocasından mı nereden böyle bir maaş kalmış kadına. Bu maaşı alan aile kadına da yanında güya bakıyor. Kadın da son bir yıldır hastalanmış. İşte hani yatalak olmuş kadın, yürüyemiyor. Altını falan değiştirmek zorunda kalıyorlar. Yaşlı kadın. Aile de para karşılığı buna bakıyor. Ama yani bakmak denemez buna. Kadını dövmüşler, etmişler. Ne görüntüler var ama televizyonda, yani Müge Anlı'da.
Kadının kafasına böyle bir oyuncak tabancayla vuruyor. Bunu döven kadının, yani görüntülerde gördüğümüz kadın da böyle nereden baksanız 50-60 yaşında bir kadın. Kaynanasını yani dövüyor, dövüyor, böyle artık sırtına vuruyor, kafasına vuruyor falan, böyle çok acayip yani. Yürüyemeyen kadın yerde böyle sırtına vurarak onu böyle itiyor, yürü işte bilmem ne diye. Bunları da gelin kameraya çekiyor. Gelin dediğimiz zaten şu an 18 yaşında bir tane çocuğu var. 16 yaşında bununla evlenmiş. 500 lira başlık parasına, yani kıza 500 lira vermişler. Gelin olarak almışlar. 500 TL'ye gelin olmuş bu kız 2 sene önce. O yani olayın içerisinde parça parça ayrı ayrı dramlar dolu, cehalet dolu. Yani cehaletin böyle had safhada olduğu bir şey bu yani. Hani çok büyük saçmalık bir konu. Neyse anlatamadım. Şöyle yani yani mesela bu kaynanasını döven gelin, büyük gelin diyeyim, adamın da annesini dövmüş oluyor. Adam mesela hala bu kadına yan yana oturuyor. Ne görüntüler var böyle yani itip kakıyor. Yani öyle bir komşum olsa bir daha selam vermem. Yani bırak hani karın, kocan, eşin, dostun, akraban olmayı. Komşun olsa apartmanda selam vermezsin yani böyle bir insana. Adam hala bu kadına yan yana oturmaya devam ediyor. Gelin var. O işte bu görüntüleri çekmiş. Sonra mesela şeyler de olmuş. Yani bu işin içine eltiler meltiler böyle damatlar falan bütün herkes karışıyor. Atıyorum bir elti hamileymiş. O sırada kadının özel bölgesi <laughs> diyeyim. Orada hani bir şey olmuş, krem sürmesi gerekiyormuş. Kadın da hamileymiş, bir şekilde süremiyormuş. Nasıl hamileyse artık yani. Sanki hiç hamile görmedik. Neyse bunu diğer gelin yapıyor bu krem sürme işini. O sırada da ona şantaj yapmak için kadının orasının fotoğraflarını çekiyor. Ki hani bir şey olursa elimde delil olsun diye. İşte evdeki şiddet görüntülerini çekiyor küçük gelin, yani foto muhabiri gibi. Ben de kendimi Japon turist gibi fotoğraf çekiyor zannederdim ama millet uçmuş yani. Fotoğraf çekmede, video kayıt almada falan. Herkes birbirinin kaydını almış. Yani bir şey oluyor. Aa onun bende ses kaydı var. Aa bunun bende görüntüsü var. Ya siz manyak mısınız? Yani akrabalar bir araya gelip birbirlerini kayıt altına alıyorlar gizli gizli. İleride bir şey olursa kullanırım diye. Kimse Türkçe konuşamıyor mu ya? Siz gelmişsiniz kaç yaşına? Şiveli Türkçe konuşmaktan, hani Ege aksanından, şivesinden bahsetmiyorum. Türkçe konuşamamaktan bahsediyorum. Yaşadığı toprakların dilini konuşamıyor. Ve böyle şey, yani konuşmalarda böyle cümle. Ben mesela tiyatro eseri okumayı çok severim. Tiyatro eserlerinde nasıldır? Böyle cümle cümle yazar. İşte Romeo bunu dedi, Juliet bunu dedi diye böyle. Yani Romeo iki nokta üst üste bir şey. Juliet iki nokta üst üste bir şey. Böyle konuşuyorlar. Gerçek hayatta böyle cümle kuruyorlar. Gelin mesela olayı anlatıyor.
Aralarda böyle işte onu gördüm. İşte Müge Anlı ne oldu diyor. İşte nasıl gördün diyor. İşte kaynanasından bahsediyor. Yani büyük gelin oluyor bunun kaynanası. Evde yani bir babaanne var. Gelin var. Büyük gelin ve bir de küçük gelin var. Büyük gelin 50-60 yaşında, küçük gelin 18 yaşında. Öyle düşünün. İşte küçük gelin anlatıyor. Onu boğdu. Sordum. Ağzına su verdi falan. Böyle yani nece konuşuyorsunuz siz, nasıl bu kadar konuşamıyorsunuz ya? Zaten şu Müge Anlı'ya çıkanların hiçbirisinin Türkçe konuşamaması çok acayip yani. Bence bu şiddetin arkasında şey de vardır. Hadi sosyolojik analizimi de yapayım. Fransızlık zaten var, bu içten gelen bir şey. Onun dışında iletişim eksikliği de çok büyük var. Kimse kimseyle konuşamıyor. Konuşamadıkları için hiçbir şeylerini çözemiyorlar. Konuşmak akıllarına bile gelmiyor olabilir diye de düşünüyorum. Kimse kimseyle konuşamıyor. Mesela o yani kadını artık hangi gelin öldürdü bilemiyorum ama yani herkes benim vicdanım rahat, benim vicdanım rahat. Yani programda en çok geçen kelimeler yukarıda Allah var. İşte yeminlen yeminlen, yani hepsi kapalı, hepsi başörtülü, hepsi sürekli yani 2 saat boyunca yemin ediyorlar. Hepsi yukarıda Allah var, yukarıda Allah var. E var da bu kadını kim öldürdü? Kadına ne işkenceler yapmışlar. Kadının elinin üstünü böyle kesmişler. Yaşlı kadının derisi böyle kesilmiş, buradan böyle açılmış. Kadının yani böyle bir görüntüler var, izleyemiyorsunuz. Ama tabii şu da var, rtük de bunları yayınlamaktan hiç çekinmiyor. Televizyonda biz öpüşen insan, sevişen insan göremiyoruz. İşte bir lezbiyen, gay çift göremiyoruz. Neden? Çünkü ahlakımız bozuluyor Türk halkı olarak. İki öpüşen, hani lezbiyeni, gayi bıraktım demek istemiyorum. Heteroseksüeller toplumda daha yaygın kabul edildiği için onlardan örnek vereyim. Yani bir heteroseksüel çift öpüştüğünde televizyonda zaten direkt göremiyoruz artık. Bunu 10 yıl, 12 yıl önce görebiliyorduk. Artık direkt göremiyoruz. Öpüştüklerini anlıyoruz. Sadece hani çekimden şeyden. O da hani çok rahatsız oluyoruz. Yani pil reklamı bile var ya. Televizyonda hayvanlar çiftleşiyor. Aile kanalı değiştirmeye çalışıyor. İşte bu pil size bir yıl yeter. Yani birilerinin öpüşmesi, sevişmesi, hayvanların bile hani çiftleşmesi bu kadar ahlakımızı bozarken toplumun genel kanısına göre televizyonda 88 yaşında bir kadının dayak yemesi ve muhtemelen öldürülmesi, bu görüntüleri görmek çok normal. Yani kadın cinayeti işleniyor. Çocuk bağırıyor sokakta annemi öldürme, annemi öldürme falan. Bunları görmek mesela bizim hiç psikolojimizi bozmuyor. Kendini asan, öldüren, parasızlıktan intihar eden aileleri, insanları görüyoruz. Karılarını, kızlarını döven insanlar görüyoruz. Birbirlerine her türlü şiddeti yapıyorlar trafikte. Bunları görüyoruz. Burada cinayet işlemişler. Yani tiplerine bakıyorsunuz, hepsi böyle yurdum Anadolu teyzesi, amcası ya. Böyle şalvarlı, başörtülü.
Böyle hani programlarda olur ya, ya eskiden. Eskiden olur yani, hala olur mu öyle programlar bilmiyorum yani, işte Anadolu'yu adım adım Anadolu, yudum yudum Anadolu <laughs> falan. Hani oralarda gördüğünüz gözleme yapan teyzeler burada birini öldürmüşler belli ki yani. Acayip cinayetler var. Çok değişik yani aslında böyle filmlerde biz hep işte Amerika'da insanlar böyle çok alan çok büyük olduğu için hani dağınık bir yapı var, yerleşim ve böyle birbirlerinden evler çok uzakta ve o evlerde hani neler olup bittiğini bilmiyoruz ve bununla ilgili gerilim, polisiye, korku filmleri olur işte. O evlerden birinde işte hep böyle bir cinayet işlenir, komşusunu öldürür, mısır tarlasını gömer falan da. Abi burası Manisa. Gayet oluyor. Türkiye'nin her yerinde bunlar oluyor. Baksanıza yani hani yurdum köylüsü teyzesi dediğin insan neler neler yapıyor yaşlı kadın.
Neyse efendim.
Yani bu konuyla ilgili görüşlerimi söylemezsem çatlardım. Tabii ki benim görüşlerim bir tek beni bağlar. Hani Manisalıları da suçlamayayım. Böyle de bir disclaimer geçeyim ama şey yani hani bu bir tek tabii Manisa'ya özel değil yani. Bu yurdun her yerinde böyle haberler var yani. Bir hafta Müge Anlı izleyin. Yurdun dört köşesinden böyle saçma sapan cinayet haberleri, ensest haberleri, işte kaybolanlar, komşudan hamile kalıp işte çocuğunu bilmem nereye verenler, birbirlerini arayanlar falan filan böyle. Yani ben hep uzak doğuluların aslında bir garip olduğunu düşünürdüm böyle bu tarz konularda ama biz çok acayipiz. Gerçi dünyanın her yeri acayip olabilir ama yani insan gördüklerine inanamıyor. Neyse efendim. Esenlikler kalın. Bu da böyle kısa, öz bir şey videosu olsun. Şaşırma videosu yani benim açımdan şaşırma videosu. Yani bu konuda nereye varacak bilmiyorum. Ben şaşıra şaşıra izlemeye devam ediyorum yani. Mesela küçük gelin şey de diyor. İşte ben hani küçük gelinin planı da şu. Evde kayınvalidesi ve diğerleri varken kocası kendisine iyi davranmıyormuş. Yalnız kaldıklarında iyi davranıyormuş. Hani küçük gelinin cinayet işleme sebebi de şu olabilir diyorlar. Gerçi kimse kimin katil kimin ne olduğu da belli değil şu an ama hani bunlardan kurtulursa, kayınvalidesinden ve işte ebe diyorlar evdeki büyük kadından kurtulursa o da rahat eder gibi böyle onun böyle bir planı olabilir. Öbürü diyor ki ben bu kadına 40 yıl baktım diyor büyük gelin. Halbuki 40 yıl falan bakmamış. Mügeanlı şey diyor yani bu kadın sizin çocuklarınıza bakmadı mı diyor. Yani hizmet etmedim bu size <laughs> diyor. Mesela torun diyor ki yani hizmet denemez diyor. Biz bir yere giderken çocukları ona bırakıyorduk diyor. E ne yapsın yani? Hepimize anneannesi babaannesi bakmadı mı yani? Hani çok acayip yani böyle halalar, teyzeler, anneanneler, babaanneler yani tabii ki çocuğunuz varsa bunları hani emanet edersiniz yani <laughs> sevdiğiniz insanlarsa. Hani bu da bir hizmettir. Böyle insanların kafası çok değişik çalışıyor ve aynı ülkede Yani çok değişik düşünen insanlarla bir arada yaşıyoruz. Düşüncelerine saygılı olmak bazı insanların gerçekten çok zor. Neyse, daha fazla konuşmayayım. Herkese esenlikler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Çok beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Videoyu kanalda abone olun. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.